9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 246. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 2461. Fizik laboratuvarında yapılan birinci deneyde aynı kütleye sahip gümüş ve bakır levhalara aynı miktar ısı verilmesine rağmen gümüş levhanın sıcaklığının bakır levhaya göre daha hızlı ve daha çabuk artmasının sebebi maddelerin hangi özelliğine bağlıdır? Bu özelliği tanımlayarak açıklayınız. Cevap. Birinci deneyde aynı kütleye sahip gümüş ve bakır levhalara aynı miktar ısı verilmesine rağmen, gümüş levhanın sıcaklığının bakır levhaya göre daha hızlı ve daha çok artmasının sebebi, gümüş levhanın öz ısısının bakır levhanın öz ısısından daha küçük olmasıdır. Bu deneyden, eşit miktardaki iki maddeden öz ısısı düşük olanın sıcaklığını değiştirmek, öz ısısı büyük olanın sıcaklığını değiştirmekten daha az enerji gerektirir, çıkarımında bulunulabilir. Farklı bir açıklama yapmak gerekirse öz ısısı yüksek olan maddelerin sıcaklık değişimi yavaş, düşük olanlarınki daha hızlı gerçekleşir. Öz ısı, ısı alan ya da ısı veren bir maddenin sıcaklığının ne kadar hızlı değiştiğinin bir göstergesidir. Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir ok değiştirmek için o maddeye verilmesi ya da o maddeden alınması gereken ısı miktarına öz ısı adı verilir. Öz ısı, maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Madde miktarına bağlı değildir. İkinci fizik laboratuvarında yapılan ikinci deneyde farklı kütleye sahip gümüş levhalara aynı miktar ısı verilmesine rağmen kütlesi küçük levhanın sıcaklık artışının sebebini nasıl açıklarsınız? Bu özelliği tanımlayarak açıklayınız. Cevap. İkinci deneyde farklı kütleye sahip gümüş levhalara aynı miktar ısı verilmesine rağmen kütlesi küçük olan levhanın sıcaklığının daha fazla artmasının sebebi ısı sığasıdır. Kütle ve öz ısısı yüksek olan maddelerin sıcaklığını değiştirmek için maddeye daha fazla ısı verilmesi ya da maddeden daha fazla ısı alınması gerekir. İki levhanın da öz ısıları aynı olmasına rağmen kütlesi küçük olan levhanın sıcaklığının daha fazla artmasına neden olmuştur. Isı sığası, bir maddenin sıcaklığını bir ok değiştirmek için o maddeye verilmesi ya da o maddeden alınması gereken ısı miktarıdır. Isı sığası, maddenin cinsine ve miktarına bağlı olduğu için maddeler arasında ayırt edici bir özellik değildir. 3. Günlük hayattan öz ısı ve ısı sığası ile ilgili örnekler veriniz. Cevap. Denizlerin karalardan geç ısınıp geç soğuması, suyun öz ısısının karaların öz ısısından daha fazla olması ile ilgilidir.
Gündüz vakti karalar denizden daha çabuk ısınır ve denizden karaya doğru serin rüzgarlar, gündüz meltemi, eser. Akşamları karalar denizlerden daha çabuk soğuduğu için de karadan denize doğru serin rüzgarlar, gece meltemi, eser. Ocağın üzerine konulan bir tencerenin metal kısmının sıcaklığı, tencerenin kulpunun sıcaklığından çok daha kısa bir sürede artar. Sıvılı radyatörlerde su yerine yağ kullanılır. Bunun sebebi, yağın öz ısısının suyun öz ısısından az olmasıdır. Böyle olunca da radyatör daha hızlı ısınır ve çevreye erkenden ısı yaymaya başlar. Termometrelerde cıva kullanılmasının nedeni cıvanın öz ısısının küçük olmasıdır. Öz ısısı küçük olan maddeler sıcaklık değişimlerinden çok çabuk etkilenerek büzülme ve genleşme özelliği gösterir. Yeni pişirilmiş patatesli gözleme ile peynirli gözlemeden peynirli olan daha çabuk soğur. Bunun sebebi, peynirli gözlemenin öz ısısının küçük olmasıdır. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 246 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.